Herkese merhaba. Yeni bir video ile daha karşınızdayız. Trabzonspor'daki gelişmeleri sizler için değerlendirmeye çalışacağız. Öncelikle 1959 senesi öncesi şampiyonluklar için Trabzonspor'un bir girişim yapıyor olması çok değerliydi. Trabzonspor Kulübü Başkanı Sayın Ertuğrul Doğan kulüp medyası üzerinden uzun geniş kapsamlı bir açıklama yaptı ve özellikle Trabzonspor'un kuruluşunda yer alan İdman Ocağı, İdman Gücü gibi takımların geçmişte elde ettikleri şampiyonlukların Trabzonspor'a yazılacağını ve bu konudaki başvuruyu yapacaklarını söyledi. Bundan çok önce, yaklaşık 1,5-2 yıl önce ben bu konuda çok geniş kapsamlı bir video çekmiştim. O videoyu izlemeyenler varsa yorumlar kısmına bırakacağım. Çünkü bence o video izlenmeli. Trabzonspor'un kuruluş tarihi gerçekten 1967 mi değil mi? Bunun tüm detayları orada. Gerçekten o videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Video bittikten sonra şurada çıkar ve yorumlar kısmına da ekleyeceğimi tekrar belirteyim. Bence o videoyu eklemelisiniz. Transfer konusuna gelecek olursak öncelikle Trabzonspor'da Eren Elmalı'ya Nantes Kulübü talip oldu ve Trabzonspor'dan bu oyuncuyu talep etti. Ancak Fransız ekibine Trabzonspor'un yanıtı çok net oldu. Hem de yerli kontenjanından dolayı şu an itibariyle oyuncuyu 10 milyon avro gibi bir bonservis bedelinin altında bırakmayı düşünmediklerini çok net bir şekilde Fransız ekibine iletti Trabzonspor ve bence bu normal bir yaklaşım. Gelecek sezon 3 yerli kontenjanı zorunluluğu var ve Eren Elmalı şu anda Trabzonspor'un elini ciddi oranda rahatlatıyor. Onun gitmesi durumunda yerli noktasında bir sıkıntı yaşayabilir Trabzonspor. Ama bakalım Fransızlar ne gibi bir rakamla çıkacak, ne gibi bir teklifle gelecek, bunu ilerleyen süreçte göreceğiz. Ama Nantes'ın Eren Elmalı'ya ilgilisini Trabzonspor Kulübü de çok net bir şekilde doğruluyor. Maxi Gomez'in İspanya transferiyle ilgili olarak ise şu detayı verelim. İspanyolların teklifleri şu ana kadar ne oyuncu cephesini ne de Trabzonspor cephesini tatmin edebilecek boyutta değil. Onlar rakamsal anlamda oyuncunun kazandığı ücretin bir bölümünü vermeyi talep ediyorlar. Kiralama teklifi yapıyorlar. Trabzonspor'un düşüncesi ise bonservisiyle satmak. Çünkü Trabzonspor buradan elde edeceği geliri direkt olarak Bruno Petkovic'in transferine vererek bu transfer sürecini sonuçlandırmak istiyor. O yüzden Maxi Gomez'in ayrılması Trabzonspor'un forvet transferindeki elini rahatlatacaktır. Tabii Maxi Gomez asla kötü bir oyuncu değil, ancak teknik direktör Nenad Bjelica pivot santrafor özelliği taşıyan bir forvet istediği için bunu söylüyoruz. Yoksa Maxi Gomez de belki geçtiğimiz sezon o şanssızlıklar dolayısıyla çok istenilen katkıyı veremedi, ancak belli bir kalitesi, seviyesi olan bir oyuncu. Diğer bir noktaya gelecek olursak Bruno Petkovic ile ilgili Hırvatistan Ligi'nde Hajduk Split Dinamo Zagreb'i 2-1 mağlup etti. Bruno Petkovic bu maça ilk 11'de başladı. Bir penaltı kaçırdı, bir gol attı. Ama maçın ardından hem Zagreb taraftarları Bruno Petkovic'e performansından dolayı tepki gösterdi. Çünkü kafasının burada olmadığını düşünüyor. Hem de Hırvatistan basını bu iddialara çok geniş yer ayırdı ve belki de Bruno Petkovic Zagreb'le son derbisine çıktı ifadesine yer verdi. Şimdi Trabzonspor cephesinden de bakacak olursak olaya, Trabzonspor Yönetim Kurulu zaten Bruno Petkovic'in kendisiyle alakalı sorunların aşılabileceğini ancak Zagreb konusunu henüz tam anlamıyla çözemediklerini ifade ediyorlar. Dolayısıyla eğer Bruno Petkovic ile ilgili bu tepki boyutu ve oyuncunun kafasındaki dalgalanmalar devam edecek olursa çok yüksek ihtimalle Dinamo Zagreb'den ayrılış süreci beklenenden biraz daha kısa olabilir. Neden? Çünkü Zagreb onu Şampiyonlar Ligi öncesinde bırakmak istemiyordu. Ama şu an Bruno Petkovic orada tartışılıyor ve performansından dolayı, daha doğrusu performansından ziyade kendisini sahaya verememesinden dolayı eleştirilen bir isim haline gelmiş durumda Bruno Petkovic. Ama teknik direktör Nenad Bjelica bu transferi gerçekleştirmeyi, bu transferin gerçekleşmesini gerçekten çok fazlasıyla istiyor. Orta sahaya gelecek olursak Enis Bardi henüz takımdan ayrılmadı ve kendisiyle ilgilenen kiralık teklifi yapan takımlar var. Ancak Trabzonspor bonservisine yatırım yaptığı bu oyuncuyu bonservisiyle göndermek istiyor. Kiralama tekliflerini şu ana kadar cevap vermedi. Ancak ilerleyen süreç içerisinde Enis Bardi ile ilgili bonservis istenilen seviyede olmazsa belki yabancı kontenjanında yer açabilmek adına oyuncuyla böyle kiralık da olsa bir yol ayrımına gidilebilir. Ancak şu an bu düşüncenin henüz somutlaşmadığını belirtelim. Enis Bardi'nin ayrılması durumunda orta sahaya da o hep bahsettiğimiz tecrübeli isim konusunda bir transfer gerçekleşecek. Burada 3-4 farklı isim var. Yani görüşülen, temas halinde olunan 3-4 farklı isim var gerçekten ama Miha Zajc mesela bunlardan birisi olmadı şu anda. Hani ben isterdim şahsen ama değil. Mesela Roberto Pereira o istenilen seviyeye bir türlü gelmedi. O değil. Bu tarz tecrübeli, defansif yönü daha ağır basan bir isim arıyor Trabzonspor orada. Bu transferi büyük ihtimalle de gerçekleştirecek Trabzonspor. Ama aynı bölge için düşünülen 20 yaş kontenjanında, yani 20, 21, 19 yaş aralığında görüşülen 2-3 farklı isim de var. Bu isimlerden henüz mesafe kat edilen olmadı. Belki ilerleyen süreçte bir mesafe kat edilirse onları tekrar sizle paylaşma şansımız olur. Ama diğer bir noktada Uğurcan Çakır'la ilgili olarak, Uğurcan Çakır'la bildiğiniz gibi şu ana kadar henüz resmi bir transfer teklifi almadı. Ancak enteresan bir gelişme yaşandı. Paris Saint-Germain'in özellikle Donnarumma'yı yedekleyecek bir kaleci arayışı içerisinde olduğunu farkına varan menajerler Uğurcan Çakır'ı oraya ikinci kaleci olarak getirebileceklerini iddia ettiler. Trabzonspor Kulübü ise teklifi getirin resmi yazı Resmi belgenizi görelim, ona göre konuşalım dedi. Şu ana kadar da o belgenin gelmediğini de tekrar belirtmekte fayda var. Bu arada Trabzonspor'un genç kalecisi Onuralp Çevikkan da kamptaki performansıyla göz dolduruyor. Gerçekten ben orada olduğum süre içerisinde özellikle fiziksel anlamda bu kadar iri yarı birisi olduğunu bilmiyordum. Bu iri yarılığı sakın ağırlık olarak düşünmeyin. Gerçekten fiziksel gelişimini daha 17 yaşında olmasına rağmen çok farklı bir seviyeye çıkarmış isimden bahsediyoruz. Onuralp Çevikkan'la ilgili şu ana kadar görüştüğüm herkes, bakın. Yani kalecilik konusunda bilgisi, deneyimi, donanımı olan herkes Trabzonspor bu transferi bu rakamlara nasıl bitirdi yorumunda bulunuyor. Türkiye'nin ve Trabzonspor'un gelecekte kalesini çok net bir şekilde sağlama aldığına vurgu yapıyorlar. Ki Trabzonspor Kulübü de bugün onunla ilgili bir paylaşım yaptı. Videonun sonunda onu da ekleyeceğim. İzlemeyenler varsa o kısmı da kaçırmasınlar bence. Ama Uğurcan Çakır'ın ayrılma ihtimali ortaya çıkarsa, böyle bir teklif gelirse, yani Paris Saint-Germain'in bu ilgisi, daha doğrusu menajerler üzerinden gelen bu ilgi eğer bir teklif boyutuna dönüşürse o zaman bir kaleci transferi yapar mı Trabzonspor bilemiyorum. Çünkü Muhammed Tahtepe var, Kaan Moradoğlu var, Onuralp Çevikkan var, Erol Can var. Burada bir rekabet var aslında ama bunlar varken bir de transfer olur mu? Daha doğrusu ama hepsinden önemlisi Uğurcan Çakır için o teklif gelir mi? Bunu süreç içerisinde bekleyip göreceğiz gibi gözüküyor. Bir diğer noktada son dönemde çok fazla isim Trabzonspor'la telaffuz ediliyor. Ben burada hani birilerini yalanlamak veya başka bir bilgi vermek amacıyla bunu söylemeyeceğim. Ancak Trabzonspor orta sahada daha çok defansif yönü ağır basan bir isim arıyor şu an itibariyle. O yönleriyle ön plana çıkan bir isim arıyor. Mesela Toni Tekliç'i zaten transfer etti Trabzonspor. Toni Tekliç ofansif yönü ön plana çıkan bir oyuncu ve Nenad Bjelica bu oyuncunun performansının artabileceğini, özellikle gelişime çok açık olduğunu söyleyerek yönetim kuruluna kefil oldu bu oyuncu ile ilgili ve transfer sürecinde direkt aktif olarak da rol aldı Toni Tekliç ki o da bugün itibariyle takımla birlikte antrenmanına çıktı. Gökhan Gürbüz'ü çok merak ediyorum. Onu izleme şansım olmadı çok fazlasıyla. Kamptaki performansının ne olacağını da kestiremiyorum. Oradaki arkadaşlardan bilgi aldıkça onunla size paylaşırım ama Kerem Şen gerçekten şu ana kadar ki hem antrenman performansıyla hem de maç performansıyla dikkat çeken bir isim konusunda ama Nenad Bjelica'nın kampta çok sevdiği bir oyuncu var. Abdülkadir Ömür. Hem antrenmandaki çalışkanlığı hem de antrenmanlar dışında maçlardaki geri dönüşleriyle ilgili Abdülkadir Ömür'ün performansından çok memnun Nenad Bjelica. Umarım Abdülkadir Ömür bu sezona sakatlık sıkıntısını, sakatlık sorununu yaşamaz ve gerçekten o özlediğimiz belli bir seviyenin üzerindeki performansına tekrar kavuşur. Çünkü ona gerçekten burada ihtiyaç var. Bu performansını görmeye ihtiyaç var. Nenad Bjelica 4-3-3 oynuyor ve bunda çok net bir şekilde ısrar ediyor. Tek kafamda konuşlandıramadığım nokta Orsic Trezeguet ikilisinden hangisini yedek bırakacak veya Edin Visca'yı mı kenara çekip oraya mı birini atacak? Bunun cevabını ben hala tam olarak kendi içerimde bulabilmiş değilim. Bu arada Siopis'le ilgili olarak da şu detayı verelim. Henüz Trabzonspor'la sözleşme uzatma konusunda anlaşma sağlayamadı. Yunan oyuncunun rakamsal beklentisi gerçekten Trabzonspor'un verdiği rakamın üzerindeki Trabzonspor da bence azımsanmayacak bir maaş artışı teklif etmişti kendisine. 3 yıllık sözleşmeyle birlikte 550 bin avroluk bir artıştan bahsediyoruz ki yerli oyuncuların çoğu bu rakamı zaten kazanmıyorlar bile. Dolayısıyla bunu kabul etmedi şu ana kadar Siopis. Burada oyuncuyla ilgilenen Yunanistan'da birçok takım var. Panathinaikos bunlardan bir tanesi. Türkiye'den isteyenler var ama bu rakamları ben Trabzonspor'un verdiği 1.250'ye bile diğer takımların çıkabileceğini düşünmüyorum. O yüzden bence Siopis'in buradaki kararı çok belirleyici. Umarım kısa süre içerisinde kararını verir. Bu arada Bakasetas'la da ilgili sözleşme uzatma görüşmelerinin devam ettiğini söyleyelim. Orada da yoğun bir süreç hala devam ediyor. Son 3 gün içerisinde Trabzonspor 3 milyon avroluk sponsorluk anlaşması yaptı. 90 milyon TL'den bahsediyoruz. Bu gerçekten çok ciddi bir sıcak para ve en azından kısa vadedeki ödemelerde kulübün elini ciddi anlamda rahatlatacaktır. Bir de şunu söyleyeceğim. Trabzonspor'un şu ana kadar yaptığı transferlerdeki yaş ortalaması 22.2. En yaşlı oyuncusu transferi Orsic 29 yaşında. En genç oyuncusu genç oyuncu transferi Mert Tosun'la Onuralp Çevikkan 16-17 yaşındaki çocuklardan bahsediyoruz. Bunların işte Fernandez'i, Benkovic'i, Tekliç'i bu isimleri eklediğimizde yaş ortalaması 22.2 oluyor transferlerin ki bu da gerçekten çok değerli bir yaş ortalaması. Umarım bunların performans olarak da karşılığını görme şansımız olur oyuncularda. Buradan gerçekten kaliteli bir verim alabilirse Trabzonspor bu sezon başarabileceğinin maksimumunu başarıp bir sonraki sezona çok daha iddialı bir şekilde girer. Bu söylemim yanlış anlaşılmasın. Bu sezon Trabzonspor için iddiasız geçecek anlamında değil. Ama bu sezon bence yatırım, toparlanma, tekrar silkelenip kendine gelme sezonu olarak da değerlendirilebilir benim gözümde ama bu birkaç maça bakar. Birkaç maçlık güzel galibiyet serisiyle belki bambaşka şeyleri de konuşuyor olabiliriz. Bunu da ilerleyen günlerde tekrar değerlendiriyor olacağız.
Bu videoyu burada sonlandıracağım ama sizden bir ricam olacak. Yorumlar kısmına gerçekten şu ana kadar bu transfer sezonu içerisinde birikmiş birçok sorunuz vardır belki. Merak ettiğiniz sorular vardır. Onları lütfen yorumlar kısmına yazarsanız, bir de videonun başında bahsettiğim o görüntüyü izlemediyseniz, yani Trabzonspor'un kuruluş tarihi gerçekten 1967 mi videosunu izlemediyseniz yorumlar kısmına onu bırakacağım. Oradan tekrar izleyebilirsiniz. Bugün Trabzonspor Kulübü'nün basın mensuplarıyla paylaştığı kısa antrenman görüntüsünde bu videonun sonuna ekleyeceğim ve size böyle veda edeceğim. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Selamlar, saygılar herkese.
Go, go, save, save. Yes, my friend, die. Bravo. Go, go. Yes, good decision. Good decision. Bravo. Save, yes, to je to. Onu, to je to. This is good decision, okay? Bravo.
Let's start. Come on. Okay, one. Only from the air.
Bravo! Tako je, Ben! Bravo! Bravo!
Bravo, Treze! You see? You know what I mean, Brad, for you. You know what I mean.